Yalan! Yalan Selahattin! Bu gerçek değil, yalan! Sen beni nasıl bir oyuna getirdin? Baykuş! Nasıl bir oyuna getirdin? Selahattin, ben karşılığını almadan her şeyimi sana satmış olamam. Ben Halit Karadağ.
Ben de Selahattin Karadağ.
Selahattin, böyle bir evrak yok.
Baba, yaksan da yırtsan da böyle bir evrak var. Benim evrağı işleme koydular bile. Tapular bir bir üstüme geçiyor. O evrak senin ölüm fermanın olacak. Bir kenara attığın oğlunun benim seni nasıl alt ettiğimin en büyük ispatı. Şimdi sana birkaç gün veriyorum bu evi boşaltman için. Ama sadece birkaç gün.
Ne yapıyorsun?
Bırak onu dedim sana. Öldüreceksin sen çocuğu. Bırak dedim.
Dur! Ya sen kim oluyorsun bana mühlet veriyorsun? Baykuş!
Sana birkaç gün de vermiyorum. Pılını pırtını topla, defol git bu evden.
Bırak beni Seyit, bırak!
Selahattin, vakit varken oğlum buradan toz ol. Hadi!
Bırak amca, hiçbir şey yapamaz. Yaptıklarının bütün bedelini ödeyecek.
Kimse beni toprağımdan, evimden çıkaramaz.
Geberteceğim!
Bırak!
Sana bütün bunların hesabını soracağım. Er ya da geç seni bu evden attıracağım.
Geberteceğim seni!
Bırak şunu!